Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar CSGO oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bir oynayalım. Hadi. Şimdi ben hangisini oynayayım? Dust oynayayım yani. Başlat diyeyim. Arkadaşlar ben çok biliyorsunuz, ben bilmiyorsunuz. Ben çok öyle oyun oynamıyorum arkadaşlar yani. Yani video çekeceğim zaman oynuyorum yani arkadaşlar. Bunu çok oynamıyorum arkadaşlar yani ben. Ama oynadığım oluyor tabii arkadaşlar yani. Arkadaşlar. Hadi be, hadi bak. Başlatılıyor diyor da hadi hadi başlat hadi artık, başlat hadi başlat. Ay hadi sen de bir başlat. Hadi. Hadi bakalım, hadi bakalım başlatılıyor diyor ya sen. Hadi hadi başla ya. Video çok boş geçiyor. Hadi başla artık yani. Mekan başlatılıyor. Ha, başlatılası kadar. Hayda. Arkadaşlar bundan sonra bir de Rocket League videosu gelecek arkadaşlar. Bundan sonra çekeceğim arkadaşlar onu da. Ya da yemekten sonra çekerim. Sabah kahvaltısından sonra çekerim. Bunu sabahın 8:50. Sabahın 9'unda çekiyorum. Yemek yerim ondan sonra zaten. Ondan sonra bunu saat 11 gibi 10 gibi bu videoyu kanalda görürsünüz zaten arkadaşlar. Hadi be. Evet bekliyoruz biz burada, konuşma videosu mu yapıyoruz burada? Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Ya hadi. Ya donma bir kere. Hadi hadi. Ha arkadaşlar açılıyor.
G açılır şimdi. Tamam, açılırsın değil mi? Değil mi? Açılırsın değil mi? Değil mi artık? Hani açılırsın. Biz de oyunumuzu oynarız. Videoyu çekeriz. Değil mi? İnsan bir açılır ama yani. Allah'ım ya Rabbim, hala açılmıyor bu ya. Hadi hadi açıl açıl açıl, hadi açıl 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 açıl. Bu ne ya? Neden açılmıyor bu şimdi? Oyun verileri alınıyor. Tamam hadi oyun verileri alınıyor. Hadi hadi. Hadi be. Haydi be hadi. Hadi lan hadi hadi. Allah'ım ya Rabbim hadi.